Double Furkan kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilginç diyeceğiniz 10 bilgi inceliyoruz. Hemen başlıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda anlı şanlı Türk bayrağımız var. Bu Türk bayrağının bu videoda ne işi var? Arkadaşlar, dünyada bir ülkede istatistik yapmışlar. Ülkemiz en zeki ülkeler arasında 14. sıradaymış. Bunu Türk halkına sorsalardı belki de en zeki ülke çıkabilirdim. Hemen ikinci bilgimize geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir kara delik var. Bu kara delik arkadaşlar, etrafında dönersek 2 saat boyunca dünyaya döndüğümüzde 50 yıl ileri gitmiş olacakmışız. Üçüncü bilgiye. Gördüğünüz gibi burada bir hükümdar var. Bu hükümdar Türkiye'nin ilk kadın hükümdarıymış. Saka Türklerinden Tomris Hatun'muş adı. Dördüncü bilgimiz. Gördüğünüz gibi soğan ve yumurta var burada. Niye burada var bunlar? Yumurta suda kaynarken içine soğan atarsak yumurtamız kırmızı olurmuş. İlginç bir bilgi, deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir kumanda var. Ama bu kumanda benim evimden değil. Yanlış anlamayın. Türkiye'den bir haber vereceğim bu kumanda. Türkiye'nin 10 evinden 7'sinde kumandanın arkası bantlıymış arkadaşlar. Tabii ki de çocukların kafasında kıra kıra kumandanın arkası mı kalır? Burada da yeşil gözlü bir insan var. Dünyada yine bir istatistik yapmışlar. %2'si, dünyanın %2'si sadece yeşil gözlü insanlardaymış. Sadece %2'si, yani 100 kişiden ikisi demek. Diğer bir bilgi ise gördüğünüz gibi buralarda cipsler var. Bu cipslerin son harfine dikkat ederseniz S var. Cipslerin %90'ın harf, dediğim gibi %90'ın sonları S ile bitiyor. S harfi de arkadaşlar ilginçtir. Açlığımızı tetikliyormuş. Burada da gördüğünüz gibi Doritos, Lay's, Cheetos, Ruffles gibi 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 sonları S harfiyle biten markalar var. Gördüğünüz gibi burada güzel bir İstanbul Boğazımız var. İstanbul Boğazı arkadaşlar, yani İstanbul dünyanın 131 ülkesinden nüfusu daha fazlaymış. Zaten de belliydi zaten. Sonradan ülkemize gelen Suriyelilerden dolayı belki de daha da fazla artmış olabilir nüfusumuz. Burada da bir fil var arkadaşlar. Fillerden bilgi vereceğim. Tabii ki de göründüğü resimden dolayı. Fillerin beyni 6 kiloymuş. Acaba bizim beynimiz kaç kilo, bunu bilmiyorum.
Burada da gördüğünüz gibi gözü kırpık bir emoji var. Bundan size bir dünya rekorundan bahsedeceğim. Göz kırpma rekoru arkadaşlar 30 saatmiş. Gerçekten ilginç ve saçma bir dünya rekoru. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttaki butonu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.